Merhaba sevgili yarışseverler. 23 Eylül Elazığ programıyla karşınızdayım. Yarın Bursa'da yine yağış olabilir. Büyük ihtimalle pistler değişir. Bu sebeple tutarlı gördüğüm sonuç alınabilir program olarak Elazığ programını sizlerle kamuya açık olarak paylaşmayı uygun gördüm. Bugün yine dünkü İzmir'den sonra gerçekten çok güzel bir ikramiyeyi avuçlarımızdan kaçırdık. Yarışlar kuma alınınca 3 tane safkanı öne çıkardık sevgili dostlar. Windmain 1-5-6 ikinci ayakta 8 numaralı safkan yarış kuma alınınca çatımıza ekledik. 3. ayakta Beyaz Işık kurgu bankomuzdu ama Ekürler ciddi rakibiydi. Burunla gitti. 4. ayakta Hışman'ın Mayart alternatif bankomuzdu. Final Code tek rakibiydi. 1-2 bitirdiler. 5. ayakta işte H butonu dedik. Çünkü safkanların birçoğu bir yarış görmüş, ortaya bir şey koyamamışlar ama yarışın plase konumlu safkanı 1 numaralı safkan koşuyu kazandı. Altılı Ganyan'ın son ayağında da 4 at içerisinde önerdiğimiz Bursa ve Kocaeli'nde 1400 mesafeli koşularında 37'leri görmüş olan Taceddin Bey dedik. Geniş kurgumuz gerçekten hatta küçük kurgumuz da öyle. Beyaz Işık'tan yani 5. ayak hepsi dediğimiz için fotoda kaldı. Birçok dostumuz Beyaz Işık'tan oyunu kaybettiler. 365 bin lira verdi. Ne diyelim, en azından bu heyecanı yaşamak, buralara bile getirmek bizim için, yani sizlere o heyecanı yaşatmak bile bizim için önemli sevgili dostlar. Evet, hemen yarın Elazığ'a bakıyoruz. Yarın Elazığ'da daha doğrusu bir altılı ganyan var. Altılı ganyan 19'da başlayacak. Bu koşuya baktığımızda süratli bir gidişat olacak. Chainbreaker, Punch Mahal, Anadolu Kaplanı ön tarafta tempoya girecekler. Ben Garonor'un zamanının geldiğini düşünüyorum. Anadolu Kaplanı öndekilerden son yarışını çok kolay kazandı. İlk ciddi rakibi olur. Sonrasında 3-1-4-9. İkinci ayağa geldiğimizde kapatılma potansiyeli taşıyan vasat safkanların olduğu koşu. Ünlünün gülü Munantsun ön tarafta konumlanacak. Ben Jouska yarış gördü. Onları bastırıp kazanabilir. Sonrasında Skydrive ve 7 numaralı Dancing Grace diyeceğim. 3-5-7'den sonra 4-1 4-1 ve 2. Üçüncü aya geldiğimizde zorlu bir sürat yarışı, mesafe 1200, koşudaki safkanlara baktığımızda çok sayıda kaçak var. Oğlum Kayra, Yol Kıran, Kaan Hakan, Dumrul. Ben bir önceki pist ve mesafede 23 yapan Yağız Alp ve Dörtnal Bey'i önlere erken konumlanabilirse en şanslı safkanlar olarak görüyorum ama sürat yarışında ne söylesek boş sevgili dostlar. İyi start almak çok önemli. 9-1'den sonra beklentiye göre sıralamayı varsa da tuttuğunuz safkanları ilave edebilirsiniz. Dördüncü aya geldiğimizde ben bu koşuda Cool Child diyeceğim. Ben yarışlarını çok beğeniyorum. İsa Akyavuz da çok formda. Bu safkanlar risk alınabilir. Rakip hanesinde Abcar'ın Korfalı ve pistte ilk kez çıkacak Ogibor'u önereceğim.
Bir sonraki koşuya geldiğimizde Süper Bella son 1200 kum yarışını çok kolay bir şekilde 17 ile geçti. Hadaf gibi bir uçurtmanın kardeşi, alternatif bank olarak bu safkanı bence dikkate alabiliriz. Ancak koşuda Pilink, Mirnuse, yine Fire and Power gibi çok süratli safkanlar var. Olaki bir olumsuzlukta King İhsan ön grupta bekleyebiliyor. İlk safkan olarak rakip hanesinde bu safkanı dikkate alalım. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde bu koşuda 3 tane safkanı ben ayırmayalım derim. Son yarışında Duygulu Kız starttan 15-20 boy geç çıkmasına rağmen 5. oldu. Ben beğendim safkanı. Yine Sporiorus'un kardeşi Seri Kısrak Storm of Fire ve İsa Akyavuz ilerisindeki Mavi Umutlar diyeceğim. 4-6-2-8'den sonra dileyen de kapatabilir. Evet, şablonumuz da bu şekilde. İlk ayak 8-5 yarım banko, sonra beklentiye göre ikinci ayak 3-5-7, sonra diğerleri. Üçüncü ayak sürat yarışı 9-1 çok önde ama sürat yarışı zorlu sevgili dostlar. Dördüncü ayakta 6, beşinci ayakta 2. Bunlar banko adaylarımız. Son ayakta da ben 4-6-8 çeyrek banko olarak koşuyu kapatmaya çalıştım. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.